Televizyon ekranlarının unutulmaz isimlerinden sunucu Erkan Yolaç, Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından Zekeriya Köy Mezarlığı'na defnedildi. Torununun doğumu için 2018'de ABD'ye giden ve zatürre teşhisiyle tedavi altına alınan ünlü sunucu uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Öğle namazına mütakip düzenlenen cenaze töreninde taziyeleri usta sunucunun oğlu Mehmet Yolaç'la kızı Göksu Yolaç kabul etti. Törene İstanbul Valisi Davut Gül'ün yanı sıra İzzet Yıldızhan, Gülben Ergen, Mehmet Ali Erbil ve Ragıp Savaş'la sanat dünyasından pek çok kişi ve Yolaç'ın sevenleri katıldı.
Duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı. Biraz yanıma yaklaşın şöyle. İsminizi alayım lütfen.
Gülsüm Savir.
Efendim?
Gülsüm Savir.
Gülsüm Savir.
Evet.
Evet dediniz, alkışlayın. Duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı. Biraz yanıma yaklaşın rica edeyim. Tam böyle kameraya karşı hem fiyakalı çıkmış oluruz. İsminizi alayım lütfen.
Hüsniye Takoz.
Bayan Hüsniye Takoz.
Evet.
Efendim? Sayılmaz. O Hüsniye Hanım bir falan dediler, o sayılmaz biliyorsunuz. Hüsniye Hanım Berlin'desiniz değil mi efendim?
Berlin'deyim.
Yalnız böyle başınızı böyle sallamayacaksınız biliyorsunuz.
Ama Erkan Bey, alıştım sizden.
Nereden efendim?
Devamlı seyrediyorum.
Devamlı seyrediyorsunuz.
Evet.
Evet dediniz, alkışlayın efendim.